Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizle birlikte arkadaşlar mükemmel bir video ile beraberiz. Bugün gördüğünüz gibi su hapishanelerine giriyoruz. Yanımda Berca, Kedi Çocuk ve Bebek Sonic var.
Hoppala hoppala hoşlanın.
Merhaba.
<laughs> Merhaba, hoş geldin Berca.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
E, nasılsın? İyiyiz iyiyiz. Sen nasılsın?
İyiyim iyiyim. Çok iyiyim. Teşekkür ederim.
Ben de iyiyim, ben de.
Ya Enes amca bu hep zıplıyor, bana hiç izin vermiyor. Şala oğlum bak şimdi aşağı atlıyorum hoppala. Bu aslan işi hiçbir kimse de göremezsin. Buna demir yumruk attan işi deniyor aslanım.
Ulan flash attı. Şöyle arkamı döneyim de. Heh.
Of kör oldum. Neredesiniz Enes amca? Aa, yardım edin, boğulacağım.
Bu olmazsın, bu çocuk havuzu.
He tamam o zaman. <laughs>
<laughs> Lan var ya kedi çocuk. Lan ne yapıyorsun?
Çekilin yoldan, bir beya geliyor. Düt düt aç yolu. Ne yapıyorsun Enes amca?
Sen onu nereden buldun? Dur, öldürecek ya beni arkadaşlar. Aa, burada arabalar var. Oo. Tamam, ben bunu alıyorum. Go kart güzel, hızlıdır. Şöyle Berca sen de bir araba seç.
Motor.
Ee, Berca binemedi. Lan ne yaptın?
Ya Enes amca bu patlattı ya.
<laughs> Şöyle ben de arkadaşlar aldım. Oo, nun, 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 nun. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi burada manyak hapishanelerimiz var. Burada kimler var? Aha, Kisimisi var, Baldi var, Spider-Man var arkadaşlar. Sonra e, Sonic var ve Elsa var arkadaşlar. Şöyle hmm, yorumlarda arkadaşlar bu arada size bir tane matematik sorusu soracağım. Yorumlarda onları yazarsanız çok mutlu olurum. Ya da e, aklınıza gelen içerikler varsa arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. E, Bebek Sonic'i de arkadaşlar böyle poposuna e, vurmak istiyorsanız like atabilirsiniz onun için.
Düt düt.
Evet anam anam aa.
Düt. Anam.
<laughs> Kırdı ya, kırdı arkadaşlar, <laughs> kırdı.
Ay.
Evet arkadaşlar benim popoma vurmak istiyorsanız yine benim ka- şey, kafaya like atın bir tane. Bir like, iki like, üç like.
Sen beni öldürürsen sana daha fazla vururlar, haberin olsun.
He vursunlar bana ne, like atsınlar bana ne.
<laughs> Neyse arkadaşlar bu deli. Biz böyle arkadaşlar şimdi ben size göstereyim. İlk olarak hangisine girsek diye düşünüyorum. İlk olarak Sonic'e girelim arkadaşlar.
Yaşasın Sonic babama gerek var ya Enes amca, ne ayıp edersin. Enes amca bence kime girelim biliyor musun? İlk olarak bence gördüğün gibi Baldi'ye ya da Kisimisi'ye girelim.
Tamam. E ondan sonra da Kissy Missy yaparız. Berca sen hangisini seçiyorsun?
Sonic Sonic Sonic'e girelim.
Sonic, tamam. Ben de sonrasında Spider-Man diyorum. O zaman Bebek Sonic aç bakayım kapıyı.
Nasıl ben mi? Ben sana kayıç verecektim Enes amca. Vereyim mi bir tane kayıç?
Aa, var mı kılıcın? Varsa atsana bana fazladan Bebek Sonic ya. Vallahi benim yok. Bana bir tane atın. Oo, adamsın lan sen var ya. Adamın dibisin. Tamam. Şimdi kapıyı kim açabilir?
Ee, bu hapishane duvarını var ya, güçlü olan bir varsa tabii ki de benim.
Kedi çocuk açar.
Ha ha ha.
Lan ne yapıyorsunuz lan? Burayı niye kırdınız? <laughs> Bu ne lan? Bu nasıl bu? Bu nasıl blok? Oha, baksana şeritli blok geçiyor. Böyle bir, bu nasıl bir şey lan?
Aa, çok güzel.
Vallahi buradan böyle. Aa! Ana bu ne lan? Ana bu ne la böyle? <laughs> Bu çok iyi lan. Bu ne böyle? <laughs>
Merhaba dostum, hoş geldiniz, hoş geldin.
Ana Sonic sen ne yapıyorsun burada? Ana Burası nasıl bir yer? Sonic dostum ne yapıyorsun burada?
Dostum hoş geldiniz ya. Ben burada yapacak bir şey yok, bir şey kalmadı.
Vın vın.
Evin kirasını vermek için burada çalışmaya başladım. İsterseniz birkaç şey vereyim. Babacığım bana bir tane çorba ver lütfen. Ne oluyor ya? Ne oluyorsun? Tamam oğlum dur hemen hazırlayayım vereyim sana.
Of ya, geçmiş olsun Sonic ya. Bakabilir miyim bir?
Tabi tabi dostum, gel istersen yanıma bak.
Bakayım nasıl bir yer? Ana yazık lan.
Vın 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 vın.
Çorbanı verdim. Al bakalım kedi çocuk, al bakalım. Oh eyvallah aslanım.
Düt düt.
Lan babanla düzgün konuş.
<laughs> Lan Berca ne yapıyorsun sen? Deli lan bu.
Düt düt.
<laughs> Deli ya arkadaşlar. Delirdi bu böyle.
Vın vın vın.
Burada da silecekler milecekler var.
Düt düt.
Dostum ya yapacak bir şey yok, satıyorum ya.
Berca baksana burada adam şey satıyor, hot dog satıyor, sen düt düt diyorsun.
Bakayım. Hot dog.
Yazık ya. Bak bak.
Aa, ne kadar alalım?
Ay, evinin kirasını ödeyemiyormuşuz. Ya, yardım etmemiz lazım.
Ya.
Evet sen orada düt düt diyorsun da.
Tamam hadi yardım edelim.
Aa, evet ya, yardım edersen çok iyi olur. Evet Enes amca babama yardım edek, ne oluyor ya? Yoksa şimdi bombalayayım var ya.
Lan bomba niye satıyorsun bebek Sonic?
Evet buyurun efendim, bombalar yeni çıktı taze taze.
Al o zaman sana bir tane bomba.
La oyun bana niye atıyorsun, o bomba bana için değil.
<laughs> Dur dur dur, şaka şaka.
Buyurun buyurun buyurun.
Şaka şaka. <laughs> Şaka.
Sıcak sıcak buyurun.
<laughs> Berca da satmaya başladı arkadaşlar.
Leziz leziz buyurun.
Buyurun efendim, hoş geldiniz tavşan çorbası.
Buyur kardeş, ister misin? Bir sürü sıcak sıcak yeni çıkarttım.
Oh bakayım. Beğenmedim, al. Bir puan veriyorum.
Ya of.
<laughs> Tamam tamam neyse.
Ne yapacağız şimdi Sonic?
E şimdi lan bu ne?
Aha Enes amca çiş şeyi var la, kakayım. Tam benlik.
Lan o bisikleti bırak. Ana ora, oralardan lan.
Bura ne?
Anne.
Lan bebek Sonic ne yaptın? Lan gitti bu.
Bebek Sonic.
Bu ne lan? Ana çok iyi lan. Bu ne? Aha burada bir şey var. Durun kapımı kilitleyeyim de giremesinler. Dolu. Şöyle tuvaletimi yapayım arkadaşlar şuraya.
<laughs> Kedi çocuk düştü.
Oh. Oh vallahi mis gibi yaptım şöyle. Şöyle kapımı da açayım.
Öf. Kokuttum ya.
Ay ne kadar çok pis koktu Enes amca, kapat, ben ne yapacağım tuvaletimi.
Ne yapıyorsun? Ee, öf leş leş.
Tamam. <laughs> Bebek Sonic sen de geç içeriye, sen de yap hadi.
Leş leş kaçın.
Ee, ben de mi? Tamam geçin bakayım, ben de kakamı yapayım bu yaşı mı?
Evet içeriye. Hadi bakayım yürü. Kapıyı kapatman lazım ama.
Pırt kokuyor içerisi. Pırt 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 kokuyor.
Kapıyı kilitle ama bebek Sonic, kapıyı kilitlemedim bak. Buradan kapıyı kilitle şuradan. Sağdan kenardan.
Anne neydi? Anne nasıl kilitleyeceğim lan?
Bak üstten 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 bak bir tane kilidi var, gördün mü? He o.
He tamam dur kilitleyeyim. La geçişene la. Ya kedi çocuk bir bir dakika kilitleyeyim lan. Bozdun ya. Of taşını kilitliyor.
Tamam kilitle bakayım.
Ya burada kedi çocuk kaldı. Kedi çocuk çıksana lan. Çık lan. Hayır ben sıçacağım ya.
<laughs> Lan, çıkın lan ikiniz, ne yapıyorsunuz içeride?
He doyduydum yaptım Enes amca kakamı var ya, göbeğim rahat dedi la.
<laughs> sen, sen kaka mı yaptın?
Eyvah ya.
Neyse hadi. Ve o zaman şimdi Sonic'e yardım etme zamanı.
Tamam o zaman hadi herkes bir tane kapıya.
Tamam. Berca sen de bir tane kapıya. Hadi geç bakalım şöyle.
Ben de şöyle geçeyim.
Lan bisiklete niye bir geçtin?
Ay.
Şöyle bisikleti çalayım arkadaşlar.
Bisikletle gitsem.
Şöyle atlayalım o zaman.
Allah!
Hop. Oh. Ha, burası neresi?
Aman Allah'ım, parkura geldik, en sevdiğim. Enes amcanın hiç yapamadı, noob oydu.
Ay.
Sensin lan noob. Gel lan. Şöyle atayım arkadaşlar şöyle.
Ben kaçayım en iyisi.
Hop bebek Sonic'i ittim. Ah.
Aha ben de gittim Enes amca. Aa, ya of ya. Ya oyum çekilin bakayım, ben atlayayım şöyle.
Lan gel lan buraya. Şuna bir tane vurursam. Hop. Ah vuramadım arkadaşlar. Kaçtı ya. Durun. Berca zaten yapamadı. Hadi Berca yapsana.
Ya of, ben buradan gidemem ki.
Yapamıyorsun bu.
Çok zor.
Hadi hadi yaparsın yaparsın.
Buradan şöyle hop.
Şöyle hop.
Aa, düşeceğim.
Aha atladım lan.
Ya of.
Ya kedi çocuk gitti bebek Sonic ya. Bebek Sonic yapmasına izin vermeyin. Durun.
Enes'i iteyim de şöyle.
Şöyle of ya arkadaşlar hepsi beni itiyor.
<laughs> Aa!
Ay size bombe. Ay şunu bombe bakayım.
Lan sen var ya. Arkadaşlar ya kedi çocuk dur da ben de yapayım.
Ha ha ha. Yapamazsın Enes amca.
Aa!
Aha jetpack. Aha. Şimdi şöyle. Ne yapıyorsun lan burada?
O ne ona aşını nasıl giydin nasıl?
<laughs> Ya bize bomba atarsan öyle olur.
Sen nasıl giydin, hile yaptın lan değil mi? Ay şunu bu kafaya bombe la.
<laughs> Bomban ulaşmaz ki buraya. Bu ne? Oy işte bu paralarla şimdi gidip waffle falan alalım ve yardım etmiş oluruz kirada. Geliyorum aşağıya hop. Oo gidiyorum. Ah, ah, ah.
Ya Enes amca sen hile yaptın ya değil mi la? Evet noob şey noobsun la.
Sensin lan noob, nasıl da geçtim seni. Oh mis gibi. Hah, vallahi mis gibi de geçtim seni ha. Şöyle.
Eee merhaba hoş geldin Enes tekrar mı? Lan silah indirsin Enes, beni niye vuracaksın?
Yok yok vurmayacağım. Al sana bir sürü para kiran için buyur.
Aa, çok teşekkür ederim Enes, vallahi çok sağ ol. Yaşasın ya Enes amca, var ya sağ ol, adamın dibisin lan sen değil mi?
Ee, adamın dibiyiz oğlum biz. Enes Arslan ailesi sağ olsun arkadaşlar. Lan lan bu yine arabayı almış kaçırıyor ya. Ya bu da arkadaşlar Berca. Berca nereye gidiyorsun arabayla? Arabayı ne yaptın?
Vın vın vın.
Lan arabayla kaza yapacak arkadaşlar ya.
Çekilin. Düt düt.
Eyvah eyvah. Neyse ben hiçbir şey görmedim.
Ay.
Aha burası ne güzelmiş lan. Şurada şöyle oturayım. Oh mis. Vallahi mis gibiymiş lan. Çıktım neyse. Tamam arkadaşlar. Şimdi sıra diğer hapishanemize geçelim. Hadi gelin. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Şimdi ise arkadaşlar sizlerle birlikte Kissy Missy'ye gireceğiz. Bunda ne var hiç bilmiyorum ama şöyle bir tane de popitimiz var arkadaşlar. Şöyle popitleri de patlatalım şöyle pat pat.
Düt düt.
Anne ben patlatayım.
Oo, oha çüş. Ne oluyor oğlum? Oha.
Enes amca bu değil var ya, aç kaç en iyisi var ya, ben de patlatayım mı la?
Lan öyle patlatılmıyor.
Nasıl? Nasıl patlatılıyor?
Öyle değil. Böyle bas, basıyorum bunlar içine doğru gidiyor. La öyle de değil.
Nasıl oğlum ya anne anne?
Aha, aha geldik.
Ben gittim oradaki arabayı çaldım çaldım.
Kissy Missy. Lan sen niye arabayı çaldın?
Vallahi çaldım, çok beğendim.
Gel.
Çaldım.
<laughs> Tamam gel neyse. Arkadaşlar aa buna rengarenk lan ev. Bebek Sonic bir bak.
Anne ay gibi ay, evlat çok iyi değil mi?
Aa, çok güzel.
He vallahi rengarenk bu ne böyle?
Bu evi alalım mı? Bizim olsun.
Merhaba, aa ne oluyor?
Gidin evimden, sizi öldürürüm yoksa.
Sen kimi öldürüyorsun lan? Oh, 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 o çok vuruyor, çok vuruyor. Kaç kaç kaç, öleceğim. Kaçtım valla.
Ay.
Anam anam bu çok vuruyor. Enes amca çok vuruyor bu. Ana ooo. Öleceğim öleceğim.
<laughs> Lan bebek Sonic çık.
Anam yedim. Oo. Ay ya şöyle kaçtım Enes amca ne? Aşk aşk öldürüyor bu beni.
Biz bunu nasıl öldüreceğiz?
E, oyuncaklarımdan uzak durun yoksa sizin hepinizi öldürürüm.
Ha, oyuncakları varmış bebek Sonic, oyuncaklarını bul.
Nereden bulayım ben Enes amca bunun oyuncaklarını?
Bebek Sonic koş koş, oyuncaklarını bul, oyuncaklarını.
Dur şöyle koştum, şöyle attım bombayı.
Koş koş.
Ne bu ne ne Enes amca?
Bebek Sonic.
Enes amca yanlış şey ettin ne bombayı.
<laughs> Lan ne oldu?
Enes amca nasıl bulacağız oyuncaklarını?
Bilmiyorum. Nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. O ne? Orada ne yapıyorsun? Kedi çocuk gelemiyorum.
Enes amca buradan şuradan arkada lavlı bir yer var.
Aa, oyuncağını buldum bir tanesini. İşte. Şimdi sen bunu atmaz mıyım?
Hayır, sakın lava atma onu sakın. Aa!
Aha, vallahi, aha, vallahi can acıdı galiba. Gelin oyuncaklarını bulmamız lazım şunun. Hadi birlikte arayalım. Neredesiniz arkadaşlar? Siz de bu arada görürseniz yorumlarda yazın.
Ay.
Nerede diğeri? Aha burada. İkinciyi de atalım arkadaşlar şöyle.
Aa!
Sus lan kisimisi. Öleceksin oğlum sen. Bittin lan sen. Başka nerede var oyuncak arkadaşlar? Şöyle girelim şuradan, camdan camını kıralım şöyle. Şöyle camını kırdım. Aa, aa, ayakkabı çıktı lan. Ayakkabıyı giydim. Pembe ayakkabı. Şöyle. Durun arkadaşlar. Aa şurada bir tane daha var. Durun ben içeriye çaktırmadan. Aa, aa, aa! Aa, ölmedim, tamam geldim.
O Enes amca o ses senden mi çıktı?
Galiba benden çıkmış olabilir ama sıkıntı yok. Bebek Sonic oyala sen onu. Biz o camları kırıp alacağız eşyaları şimdi. Şöyle bunda hiçbir şey yokmuş. Tüh, bunda değil. Nerede bu oyuncak? Nerede? Şurada bir tane daha kutu var arkadaşlar. Ah bunda da değil. Nerede bu oyuncak? Şuna bakalım. Aha buldum. Diğerini buldum. Atıyorum arkadaşlar, atıyorum. Durun durun durun, şöyle attım.
Aa!
Hah geber. Al sen işte böyle olur.
Enes amca ne köymüşüm burada sandık var bir tane köy.
Nerede lan? Ana. Oha ben bunu niye görmedim? Aa pembe. Dur pembelerin hepsi benim. Haha. Şöyle hepsini aldım.
Ya oğlum bizi de bir yaksana biraz.
Pembe, pembeler benim olsun.
Şöyle arkadaşlar valla bak.
Pembeler benim olsun. Lütfen, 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 lütfen.
Bak bak neler giydim ben.
Pembe, pembe, pembe.
Şöyle oh.
Benim olsun lütfen.
Nasıl, güzel mi? Nasıl, güzel mi?
Lütfen, lütfen.
Tamam tamam al al, dur Berca'ya verelim.
Lütfen. Çok güzel.
Al Berca giysin arkadaşlar bu pembeyi. Şöyle.
Yaşasın. Ya bebek Sonic.
Aa, ya bana bana ne bana ne ben de giyeyim ya bana ne ya.
Ya bebek Sonic aldı. Ya bebek Sonic ya.
Bebek Sonic de. La Bebek Sonic sen kız mısın, versene.
Bana ne ben de kızım bana ne ya of ya.
Yay.
<laughs> Bebek Sonic kızmış gibi arkadaşlar aldı. <laughs> Neyse durun şimdi arkadaşlar. Şimdi ise sizlerle birlikte Spider-Man'e gireceğiz. Hadi bakalım girek. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Şimdi ise aha giymiş.
Giydim.
Al al şu botu da al.
Verdi. Yupi.
Eminim ya Enes amca içim acımadı var ya.
Tamam. Şimdi ise arkadaşlar içeriye girmemiz lazım. Lan buraya nereden giriliyor? Lan Bebek Sonic ne atıyor?
Aa, bir Enes amca bomba işe yarar diye atıyorum ya var ya.
Aa, Ya niye öldürüyorsun bebek Sonic beni ya? Niye öldürüyorsun beni? He? Niye öldürüyorsun lan beni? Gel lan buraya. Senin kafana iki tane vurayım şöyle arkadaşlar bebek Sonic.
La dur dur nup nup la dur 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 la vurma bana.
Bebek Sonic Bey.
Aa.
Ya öyle geberirsin işte. Tamam. Neyse öldürdük arkadaşlar bebek Sonic'i de. Aha. Lan ne oluyor? Ha? Aha. Hook çıktı. Aa, boğulacağım boğulacağım. Bana iksir verin.
Enes amca su iksi şey suda nefes alma. Bir bebek Sonic de var. Evet Enes amca ay bakayım hiç.
Tamam. Bir tane de berceye atın. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Şimdi suda nefes alabileceğiz.
Ben de ben de.
Şöyle girdik arkadaşlar. Anam burada ne yapacağız daha? Bu ne lan böyle? Bunları mı öldüreceğiz? Aa galiba. Gelin lan buraya deniz kızları. Bunlar ne? Ölü deniz kızı mı? Cennetten mi düşmüş? Ne olmuş bunlar? Suda boğulmuş, gebermişler mi? Ne olmuş bilmiyorum ama öldürelim arkadaşlar şunları şöyle. Biz burada ne arıyoruz acaba? Aa bu ne lan? Biz burada galiba bir şey arıyoruz arkadaşlar. Ha, sandığı arıyoruz.
Gel buraya.
Sus lan. Git lan şuradan, şöyle attım arkadaşlar onu valla. Buradan nereden geliyor? Bu tüp küplerin içine nereden geliyor kedi çocuk?
Enes amca ben kıracağım şimdi. İçeri girelim.
Tamam nasıl kıracaksın? Arkadaşlar bir tane sandık arıyoruz ama sandığı bulmamız lazım. Hmm, nerededir ki? Ay ne oluyor lan? Şöyle. Ee, buradan mı giriyoruz? Aha, aha. Aha buradanmış arkadaşlar. Durun girelim şuraya. Giremiyorum. Aa.
Aa buradan buradan ben buldum.
Durun şurada. Tamam arkadaşlar şuradan şöyle. Kır kır kır, şunu da kır, şunu da kır. Ha tamam. Girem içeriye arkadaşlar. Lan geçil bir bebek Sonic. Şöyle ha. Oh tamamdır.
Ah dostum sonunda hoş geldiniz.
Lan ne yaptın bebek Sonic?
Anne pardon ne?
Lan aferin sana ya. Arkadaşlar Spider-Man'i boğarak öldürdü bebek Sonic galiba. Şöyle Spider-Man'i öldürdüm bebek Sonic.
Aa bu ne?
Sen de ölmeyi hak ediyorsun. Al sana işte.
Hayır.
Ya öyle olur. Neyse arkadaşlar şimdi Baldi'ye geçelim. Bebek Sonic örümcek adam öldürdüğüne göre.
Oo.
Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Şimdi ise Baldi'ye gireceğiz.
Baldiye baldiye.
Açtık burayı böyle.
Enes amca bana bırakın Badile'yi. Ben onları döveceğim, çocukları dövmek neymiş göstereceğim.
Ana bu nasıl bir şey lan?
Kaç tane gizli su hapishanesi vardır diyor.
Geçtik şöyle. beş. beş tane vardı. Şöyle geçelim şöyle. Lan Baldi ne yapıyorsun?
Merhaba, ne yapıyorsunuz bakalım?
İyi, sen ne yapıyorsun vallahi? Şöyle ben geçeyim bebek Sonic bombalar arkadaşlar şöyle.
Siz şimdi niye yediniz mi nane lan? Bombaya bum bum bum.
<laughs> yirmi beş artı yetmiş beş artı yirmi beş yüz lira arkadaşlar.
Yüz.
Merhaba Baldiler.
Merhaba, nereye gidiyorsunuz?
Hiç boş ver. Gökkuşağı renklerinden kaç tanedir? yedi renktir arkadaşlar.
Yedi yedi.
Berca da bizden hızlı arkadaşlar. Bu ne böyle?
Merhaba, neye baktın? Ne var burada?
Sen varsın. Bir de ben varım. Seni şöyle öldürürüm. Ta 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 ta. Ah, böyle öldürürüm. Böyle oy hazinemizi de alalım arkadaşlar. Şöyle mis gibi.
Aa tabanca.
Vallahi şunları da aldım. Tamam, başka bir de bunu alayım arkadaşlar. Yeterli vallahi. Kaç tane hazinemiz oldu?
Hadi bunun mermisi nerede?
Bayağı hazinemiz oldu. Şöyle hazineleri alalım. Tamam arkadaşlar. Neyse, umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için arkadaşlar like atmayı, kanalımıza bildirim açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.